Kılıç gibi dil uzatırlar. Mutsuz derler, parayı kendisinden bile esirgiyor. Ama köşkünün kemerini nakışlatsa, kendi de güzel şeyler giyse, kadın gibi süsleniyor diye atıp tutanların elinden canına doyar. Seyahat etmemiş bir abidi, gezmiş olan arkadaşları adam yerine komazlar. Karısının yanından ayrılmamış, onda hüner, bilgi, düşünce ne gezer derler. Cihan görmüş olanınsa, eğer başı dönük talihi ters biri varsa odur. Devletten birazcık nasibi olsaydı felek onu şehirden şehire sürmezdi diye derisini yüzerler. Adam evlenecek olsa gönlüne uydu da balçığa battı denir. Hele birisi öfkeyle yerinden fırlamayı görsün. Sersem, kara fikirli olur. Yahut bir kimsenin yüküne katlansın, haysiyetsiz derler. Cömerde, yeter dağıttığın, yarın bir elin önünde bir elin ardında kalacak diye öğüt verirler. Kanaatkar ve tutumlu olanlar da halkın dilinde esirdir. Bu alçak da dünyayı hasretle bırakıp giden babasına dönecek derler. Ne halkın cefasından çirkinler kurtulabilir, ne de güzeller çirkin sözlü alçaklardan. Selamet köşesinde kim oturabilmiştir? Peygamberimiz bile halkın fenalığından kurtulamadı. Hatta duymuşsundur, benzeri ortağı eşi olmayan Allah için putperestler neler demezler. Velhasıl dünyada kimse kimsenin elinden kurtulamaz. Dile düşen için biricik çare sabretmektir. Mısır'daki köle. Mısır'da bir kölem vardı. O kadar utangaçtı ki başını önünden kaldırmazdı. Biri dedi ki, bu çocukta hiç akıl fikir yok. Biraz kulağını bük de terbiye olsun. Bir gece köleye bağırıp çağırmıştım. Aynı adam bu sefer, miskin herif köleyi ezadan öldürecek dedi. Peltek delikanlı, hünerli, akıllı bir delikanlı vardı. Vaaz etmekte usta ve celbezeliydi. Aynı zamanda iyilikle anılan gönül sahibi bir abitti. Hele yüzünün hatları el yazısından daha güzeldi. Yalnız lügatte kuvvetli, nahivde pişkin olmasına rağmen ebced sözünü doğru söyleyemezdi. Çünkü dilinde tutukluk vardı ve noktalı harfleri çıkaramıyordu. Bir gün gönül erlerinden birine dedim ki, filancanın ön dişleri yok.
Ben böyle düşünürken o zatın yüzü kızardı. Bir daha dedi, öyle fena şeyler söyleme. Sen onun sade noksanını görüyorsun. Bu kadar hünerine karşı akıl gözün kapalı mı? Hakikat şudur ki, iyiyi gören kimseler, gerçeklerin meydana çıkacağı gün kötülükle karşılaşmayacaklardır. Fazilet, terbiye, izan sahibi olan bir adamın ayağı itibardan kayarsa, bu bir tek kusur için onu cefaya layık görmemelisin. Nitekim büyükler, huz ma safa demişler, öyle değil mi? Ey akıl sahibi, gülle diken beraberdir. Niçin dikenle uğraşıyorsun? Sen gül de metre. Kimin yaratılışında bu çirkin tabiat varsa, tavus da o çirkin ayaktan başka bir yer göremez. Ey donuk yüzlü, bir kere kalbine cila ver. Çünkü karanlık yüzlü ayna bir şey göstermez. Kendini azaptan kurtaracak bir yol araştır. Parmak basmak için kusur arama. Ey akıl sahibi, gül ile diken birliktedir. Bu hal senin gözlerini kendi ayıbını görmekten alıkor. Madem ki kendi iffetsizliğimi biliyorum, günahlı bir insanı niçin mahkum edeyim? Sen kendini yorumlarla korurken başkasına karşı sertlik gösterişin yakışıksız olur. Kötülük sana hoş görünmüyorsa onu kendin de yapma ve komşuna kötülük etme diye sonra öğüt ver. Ben ister hakka tapayım, ister gösteriş yapayım. Dışım sana, içim Tanrı'ya açıktır. Dışımı zühdü takva ile bezemişsem sen artık eğrime doğruma karışma. Hareketlerim güzel de olsa, çirkin de olsa benim sırrımı Allah senden daha iyi bilir. Kim senden kendi iyiliğine karşı hayır umuyorsa ancak onun kötülüğünü cezalandır. Ben iyi olayım, kötü olayım, sen sus. Çünkü kârımın da zararımın da hamalı benim. Allah temiz insanların iyi hareketlerini birken on yazar. Sen de oğlum kimde bir hüner görürsen onun on tane ayıbını görmezlikten gel. Onun bir tek kusurunu parmağına dolayıp bir fazilet cihanını yok etme. Tıpkı Sadi'nin şiirine nefretle, kötü kalple bakan düşman gibi. O adam yüz tane latif nükteye kulak vermez de bir tutukluk gördü mü feryada başlar. Bunun sebebi şu olabilir. Kıskançlık onun iyiliği gören gözünü çıkarmıştır. Adem'i halk eden Allah, insanların kimini siyah, kimini beyaz, bazısını güzel, bazısını çirkin yaratmış. Her gördüğün göz, kaş güzel olamaz. Sen fıstığın içini ye de kabuğunu atıver.
Sekizinci Bölüm. Şükür hakkında. Allah'a şükretmek için söz bulamıyorum. Çünkü ona layık bir şükür bilmiyorum. Vücudumun her kılı onun lütfudur. Her bir kıl için nasıl şükredeyim? Hamd ancak kulu yoktan var eden Allah'a yaraşır. Fakat onun ihsanlarını anlatacak kudret kimde vardır? Onun şanında her türlü vasıf kaybolur. Bir mübdidir ki çamurdan insan yaratır. Madem ki o seni temiz yarattı, sen de idrakinle temiz kal. Toprağa temiz gitmemek ayıptır. Aynadan tozu durmacasına sil. Ayna paslanınca cila götürmez. İlk önce bir su damlasıydın, öyle değil mi? Öyleyse adamsan eğer, kafandan benliği at. Çalışıp çabalamakla rızkını elde ettiğin zaman kolunun kuvvetine güvenme. Ey mağrur insan, Hakkı niçin görmüyorsun ki eline koluna hareket veren O'dur. Çalışıp bir hayır işledinse bunu kendi çalışmandan değil, Allah'ın verdiği başarıdan bil. Kolunun zoruyla kimse top çelememiştir. Seni buna muvaffak kılan Allah'a şükret. Sen kendi başına bir adım dahi ayakta duramazsın. Daima gaybten yardım görmektesin. Bir zamanlar gıdasını göbeğinden alan, dili söylemez bir çocuk değil miydin? Göbeğin kesilip oradaki rızkın bitince hemen annene sarılmadın mı? Feleğin hasta ettiği bir garibe ilaç olsun diye kendi şehrinin suyundan içirirler. Çocuk da anasının karnında beslenip onun mide dağarcığından gıdalanmış olduğu için şimdi candan, gönülden istediği süt, vaktiyle beslendiği yerin pınarı olur. Ananın bağrı, ananın tatlı kucağı bir cennettir. Ananın can besleyen boyu bir ağaç, çocuk onda bitmiş nazlı bir meyvedir. Beşik. Bir delikanlı annesinin sözünü dinlememiş. Onun dertli yüreğini ateşe yakmıştı. Kadıncağız çaresiz kalınca oğlunun beşiğini aldı, önüne koydu. A muhabbetsiz, a küçüklüğünü unutan çocuk dedi. Sen bir zamanlar durmayasıya ağlayan aciz bir mini mini değil miydin? Hani senin yüzünden geceleri uykum tutmazdı? Şu beşikte güçsüz kuvvetsiz olduğun zamanlar üzerinden sineği kovmaya mecalin var mıydı?
Halbuki şimdi kuvvetçe başta geliyorsun ama işte vaktiyle sinekten bile incinen sendin. Bir gün mezarın dibinde de tekrar o hale geleceksin. Üstünden karıncayı kovamayacaksın. Mezar kurtları beynini yerlerken acaba göz kandillerin parlayacak mı? Yürürken kuyuyu yoldan fark edemeyen bir kör gördüğün zaman Allah'a şükredersen gözün var demektir. Değilse senin gözlerin de kapalı sayılır. Bilgiyi, düşünceyi sana muallim öğretmedi. Allah senin vücudunu bu vasıflarla yoğurdu. Eğer o senin kalbini doğruyu dinlemekten men etseydi, kulağına gelen hak sözünü batılın ta kendisi sanırdın.